Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle iki şişle örülen hoş güzel bir örgü öreceğiz. Bu modelimizi bayan örgülerinde, hırkalarda, yeleklerde örebilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz çabuk ilerleyen, hoş, güzel bir model arkadaşlar. Ben modelimi Angora Gold ipiyle ördüm. Siz dilerseniz istediğiniz kalınlıkta bir iple de örebilirsiniz. Modelimiz on üç ilmek ve katları olarak ilerliyor. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi modelimizi hep birlikte örelim. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. İki sırada haroşa örgü ördüm. Şimdi örgümüze başlayalım. Kenar ilmeğimi aldım arkadaşlar. İki tane ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğim, iki ters ilmeğim, şişimi doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Bir tane ters ilmek. bir, iki, üç tane düz ilmek. İki ilmeğimin yönünü değiştirdim arkadaşlar. İki ilmeği birlikte ördüm. Tekrar şişimi doladım. bir, iki tane ters ilmek ördüm. Bu birinci modelimiz arkadaşlar. Birinci modelimizi tamamladık. Şimdi tekrar ikinci modelimizdeyiz. Tekrar şişimi doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Bir tane ters ilmek ördüm. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Yine iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum arkadaşlar. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doladım. İki tane ters ilmek ördüm ve kenar ilmeğim. Örgümüzün ön yüzünü birinci sırasını modelimizin tamamladık. Şimdi arka yüzündeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. iki düz, Ve diğer ilmeklerimi de ön yüzünde örmüş olduğum şekilde arka yüzünde de ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz olarak örgümün arka yüzünü örüyorum. Örgümün arka yüzünü de tamamladım arkadaşlar. Tekrar ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Yine iki tane ters ilmek. İlk sırada artırma yaptığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar şişime ilmeğimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir, iki düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir, iki düz ilmek örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştirdim. İkisini birlikte ördüm. Tekrar şişimi doladım. Artırma yaptığım ilmeğimi düz olarak ördüm ve iki tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar düz ilmeğimi şişimi doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. İki tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, tekrar iki tane düz ilmek ve iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişime doluyorum. Bir düz ilmek, iki tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Şimdi örgümün tekrar arka yüzündeyim. Arka yüzünde ilmeklerimiz belirginleşti arkadaşlar. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Örgümün arka yüzünü tamamladım arkadaşlar. Tekrar örgümün ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi alıyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Artırma yaptığım iki tane düz ilmeğim oldu. Bir, iki. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane düz ilmeğim kaldı. Örüyorum. Bir tane ters ilmeğim, bir düz ilmeğim, iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki tane düz ilmeğimi örüyorum. İki tane ters ilmek. Tekrar iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Tekrar bir tane düz ilmek ve iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğim. Şimdi örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Yine arka yüzünde ilmeklerimizin düz olan ilmekleri düz olarak, ters olan ilmekleri de ters olarak örüyoruz. Modelimin arka yüzünü tamamladım arkadaşlar. Şimdi ön yüzündeyim. Ve modelimin son sırasındayım arkadaşlar. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Bir, iki, üç tane burada artırma yaptığım ilmeğim vardı, düz ilmeğim. üç düz ilmeğimi ördüm, şişimi doladım. Burada bir tane düz ilmeğim kaldı. İkisini birlikte örüyorum. Bir ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Artırma yaptığım üç düz ilmeğimi örüyorum. Modelimizin Son sırası arkadaşlar. Yine iki tane ters ilmeğim, üç tane artırma yaptığım düz ilmeğim. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Yine iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç tane artırma yaptığım düz ilmeğimi örüyorum. iki tane ters ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeği. Örgümüzün modelimizin birincisini tamamladık arkadaşlar. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Yine bütün ilmeklerimi aynı yönde örüyorum. Modelimizin arka yüzünü tamamladık arkadaşlar. Tekrar ön yüzündeyiz. Şimdi ikinci modelimizin kurulumunu yapacağız. Kenar ilmeğimi aldım. İki ters ilmeğimi ördüm. Şişimi doladım. İki tane düz ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. bir, iki, üç düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek, bir, iki, üç düz ilmek. Yine iki tane ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki tane ters ilmek. Tekrar şişimi doluyorum. İki düz ilmeği birlikte örüyorum. bir, iki, üç düz ilmek. Bir tane ters ilmek. bir, iki, üç düz ilmek. Yine iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ters ilmek ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimizi aynı şekilde örüyoruz arkadaşlar. Düz olanları düz, ters olan ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz.
Modelimin tekrar ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. İki ters ilmeğimi örüyorum. Artırma yaptım. Bir düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. İki tane düz ilmeğimiz kaldı. İki düz ilmeğimi örüyorum. Bir ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar iki düz ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmek, bir düz ilmek. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. İki tane düz ilmek, bir ters ilmek, tekrar iki düz ilmek ve iki tane ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir düz ilmek ve kenar ilmeklerim. Arka yüzünde yine arkadaşlar ilmeklerimizi düz olanları düz, ters olanları ters olarak örmeye devam ediyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Yine kenar ilmeklerimi alıyorum. İki ilmeğimi birlikte, iki ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi bir, iki tane artırma yaptığım düz ilmek, tekrar şişimi doluyorum ve iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane düz ilmeğim kaldı. Örüyorum. Bir ters ilmeğim, tekrar düz ilmeğim ve iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki düz ilmek, iki ters ilmek, tekrar iki düz ilmek, tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir düz ilmeğim, bir ters ilmeğim, tekrar bir düz ilmeğim ve iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki düz ilmek ve kenar ilmeklerim. Yine arka yüzümüzü aynı şekilde örmeye devam edelim. Örgümüzün arka yüzünü tamamlıyoruz arkadaşlar. Videomuz uzun olmasın diye arka yüzünü kısa çekiyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi aldım. İki ters ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç tane artırma yaptığım düz ilmeğim var. Örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Kalan son düz ilmeğimi örüyorum. Bir ters ilmek, iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç tane düz ilmek, iki tane ters ilmek. İkinci modelimin de son sırasındayım arkadaşlar. Modelimiz çabuk ilerleyen, kolay, gösterişli bir model arkadaşlar. Şimdi örgümün arka yüzünü örüyorum. Modelimizi ördük, tamamladık arkadaşlar. İki model ördük. Orta kalınlıkta bir iple de modelimiz çok güzel durdu. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de keyifle örersiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.